Bu hafta pazar günü çocuklarımızla beraber kalemlik çalışacağız. Cam bardaklara yapıştırarak, değişik objeleri kullanarak materyalleri kendi masalarında, odalarındaki masalarında kalemlerin içine koyarak kullanabilecekler. Bu nedenle örneğimiz bu. Bir cam bardak lazım. Saç tokalarından faydalanarak bardağımızın ağzına aynı renkte mavi bardağı mavi geçiriyoruz. Daha sonra çevresinde süslemek amacıyla da keçeden yapılmış bir ufak çiçek yapıştırıyoruz. Bu tarafına da tekrar keçeden yapılmış farklı boncuklar, farklı materyallerde kullanabiliriz. Diğerini de bu tarafa yapıştırıyoruz. Erkek çocukları arabaları daha çok sevdiklerinden dolayı bu kalemliğin önüne de bir araba yapıştırıyoruz. Daha sonra da odalarında masalarına koyup içine kalem ya da kullandıkları bir malzemeleri, makas olsun, başka şey olsun koyup kullanabiliyorlar.